İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında 13 Ağustos'ta normalleşme anlaşması imzalandı. Abu Dabi yönetimi İsrail'e yönelik boykot yasasını iptal etti. Tarihi olarak adlandırılan iki ülke arasındaki ilk ticari uçuş gerçekleştirildi. Uçağa Arapça, İngilizce ve İbranice barış yazısı yapıştırıldı. Heyeti taşıyan ve Suudi Arabistan hava sahasını kullanan uçağa Kiryat Gat adı verildi. Oysaki Kiryat Gat'ın Filistin tarihinde acı bir anlamı var. Irak el Menşiye kasabası 1948'deki ilk Arap-İsrail Savaşı'nın bitiminde boşaltıldı. İsrail tehdit, taciz, yağmalama gibi yöntemlerle son Arap vatandaşını çıkarıncaya kadar zulmünü sürdürdü. 1954'te işgal ettikleri Irak el Menşiye'nin enkazının üzerine Yahudi yerleşim birimi kuruldu ve İsrail bu işgal ettiği yeni bölgeye Kiryat Gat adını verdi. Kısacası Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail heyeti için tahsis ettiği uçağa verdiği isimle İslam dünyasındaki ayrışmalar içerisinde bir kez daha tarafını seçti. İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında 13 Ağustos'ta normalleşme anlaşması imzalandı. Abu Dabi yönetimi İsrail'e yönelik boykot yasasını iptal etti.